Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte arabada yirmi dört saat geçireceğiz.
Gece.
Ee, gece bu arada, yani hani ışığı bir kapatayım.
Gecedeyiz arkadaşlar.
Şu anda önlü, e, bizim tepemizde bir araba var. Yani otopark gibi tepemizde arabanın sinyali yanıyor da.
O yüzden
Oğlum.
niye sinyal veriyor bu?
Hayda. Bu arada
Acaba bizim
Çattık.
video öncesi camlardan böyle birisi tıkladı gibi geldi. Şu an ödümüz şeyimize karıştı.
Biz de arabadayız.
Anlamışsınızdır siz.
Arkadaşlar vallahi yorgan falan her şeyi aldık.
Yorganımız burada.
Çok yastık almış lan.
Ee, muzlarımızı aldık.
Arkadaşlar e, bu arada sadece muz var.
<laughs> Yanımızda bizi korkmamamızı sağlayan köpüşümüz var.
Köpek. <laughs> Bu pek çok.
Arkadaşlar bu videoda niye biz sadece muz aldık? Yani hem aç kalma videosu gibi o bir şey olacak.
Aynen. Bu arada eleme yapmayacağız. Zaten saati de gösterir size.
Şu anda arkadaşlar
Bak vites falan ellemeyin, Allah korusun. Buradan Kazakistan. <laughs> Vitesi ellemeyin, korkuyorum lan.
Arkadaşlar zaten tam önümüzde bir duvar var.
one minute, one minute.
Mercan el freni çekersem
Bir çekiyormuşum, tosluyoruz.
Çekeyim.
bu arabanın sahibi.
Arkadaşlar bu arada saat kaç lan?
Şu an kaç?
Kaç? Saat e, sekiz. Şöyle göstereyim. Belli oluyor mu bilmiyorum da.
Gel.
Heh.
Gel babacım. Gel. Dur şöyle yapsam daha mantıklı olmaz mı Mercan?
Araba mı sürüyorsunuz?
O olmuyormuş. Bakın arkadaşlar şöyle göstereyim.
Şu köşede.
Yani yirmi dokuz arkadaşlar.
yirmi sıfır dokuz diye gösteriyorum.
Yani saat şu anda sekiz.
Aynen.
Arkadaşlar o zaman artık bir şey yapmaya başlayalım.
<sighs>
Ha şöyle belki daha belirgin görünür.
Kitap niye almadık la?
Ana.
Ana.
Neyse boş verin. Uyuyacağız oğlum. Yapacak.
Su
Mecbur.
Gece.
almadık, su su.
Aa benim internetim var.
Ana çekiyorum şu an.
Çekiyor baksana.
Benimkisi niyeyse çekmiyor. Zaten hem telefondan video çekiyorum. Neyse o zaman ee, başlayalım. Bu yorgan.
Arkadaşlar kanalımıza da abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Aynen.
Kanalımız Nur İslam Mercan.
Şurada abone ol tuşu, burada da like at tuşu çıktı bile.
Arkadaşlar ben en güzel yere attı, seçtim. Burada uyuyabilirim.
Abi adam arkada, koltukları belki geriye yaslattırabiliriz.
Ya olmuyor ki.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar
Zil butonunu çökertin böyle yumruk atın.
o like olmasın.
Arkadaşlar çok korkuyorum ya.
Niye korkuyorsun?
Ya bir anda birisi gelse.
Hı.
Sen doğuştan korkuyordun ki kardeşim.
Mercan, Muhammed arkamdan bir şey geçti lan.
<laughs> Abi korktu.
Beyler şimdi ışığı söndürüyorum.
Arkadaşlar
<laughs>
<laughs> Nasıl da korkuyorlar.
Bak yapma, Allah korusun.
Bak önümüzden ön, önümüzden bir
Vitese vitese değerse ya Allah bismillah.
Arkadaş
önümüzden biri geçerse.
<laughs>
Bu arada arabanın ışığı. Oğlum e, karıştırma.
Artık Lipton kaynatıp içeriz arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de e,
Karıştırma şuraları.
arkadaşlar bir de şu an Tofaş Tofaş'ın içindeyiz.
Senin telefonun duruyor değil mi? Tofaç değil.
Tofaş.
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 Topaç diyecek utanmaz.
Tofaşla Şahin karışık.
Arkadaşlar şurada öyle bir güzel şey var ki sallanıp duruyor.
<clears throat> Ya Kapadokya şeyi. Ne kadar ilgilendirdi. Bu arada biz bir tane video çektik arkadaşlar Antalya'ya gezdiğimiz, o da en yakın zamanda gelecek.
Montajını falan hallettim. Montaj dediğim bir iki geçiş falan. Şimdi <clears throat>
Arkadaşlar eğer bu serinin devamını istiyorsanız dediğimiz gibi az önce kanala abone olup like atmayı unutmayın.
like atın. Ee, şimdi ne yapacağız?
Kitap da almadık, aklımıza gelmedi.
Birbirimize mesela korkunç olaylarımızı anlatak. Başınıza gelen.
Arkadaşlar bir de eğer bu videoya
Başımdan geçen bir kere e, <laughs> anlat.
Ha dur, ilk ben anlatayım mı? Tamam bak. <clears throat> Tamam.
Gerçekçi ama anlat.
Bu arada bu gerçek yani.
Gerçekçi olarak.
Şimdi biz...
Senin başına geldi mi?
Vallahi geldi. Şimdi böyle gece vakti aynen bu saat çöpe atmayı unutmuşum, tamam mı? Bloktan tam iki e, katlı bizim merdiven. Yani üç merdiven çıkıyorum. Biri birinci kata çıkıyor ilk. Sonra çıkıyorsun bir, bir buçuk kat. Sonra bir daha çıkıyorsun ikinci. Çıkıyoruz kanka, şey iniyorum. <clears throat> Bir kat kaldı, tamam mı? Bir kat merdiven.
Hı.
Şöyle bir köpek miydi? Aynen köpekti. Böyle sanki ağlıyor böyle <clears throat> diye ses çıkarıyor bu arada. Bir korktum bir korktum. Bu arada bloğun dışarıdan hani şey mesela ben buyum ya, bloğun kapısı da önümde direkt. Öyle bir korktum gittim e, camdan baktım. Şey birinci katın camından baktım, hiçbir şey yok. Ama bloğun ışığı yanıyor.
Oh.
Sonra bodrum kattan geldi sandım. Hani gittim oraya baktım. Orada da bir şey yok. Orası da ha?
Korkmadın mı? Korkmadın mı bodruma inerken?
Ya oğlum şimdi bir yandan mecburum çöpe atmak için söz verdim.
o kadar o kadar süre çöpü tuttum mu yani?
Ya bir, bir dakika falan bekledim oğlum. Çünkü sonrasında da ileriden bir tane kız geliyordu. Adını unuttum. Söylemeye de gerek yoktu. Böyle işte.
Kız geliyormuş arkadaşlar, kız.
Baya ba, baya korktum bu arada.
E sonra?
Sonrasında da çıktım işte. Baktım bir şey yok. Bastım üç yüze gidiyorum görüşseniz.
<laughs> üç yüz sekiz yüz trafik kazası geçirmedim.
<laughs> İyi başka Mercan sen anlat bakalım.
Ben mi?
Arkadaşlar bir de bu videoya fazla like gelirse komik videolar çekeceğiz.
Arkadaşlar
Aynen.
benim başıma nasıl desem nerede geldi ya?
Şimdi
Acaba
Ha, Antalya'da başıma geldi arkadaşlar. Akşamdı. Saat yok dokuzdu. Aynen dokuzdu. Biz çöpe atmaya çıkmıştık. Aynen İslam'ın gibi. Çöpe attım. Ee, sağ tarafından e, sağ taraf arka sitede şey var. E, büyük yol ya arkadaşlar. Silah patlattılar. Üç defa iki defa.
yemin et.
Vallahi patlattılar.
Kurusuk olmasın?
o şey ya barut barut galiba.
Kuski'de silah. Barut değil silahtı Muhammed. Yerde tak tak sesleri duymadın mı? Onları attılar. Ee, sonra korktuk. Zaten herkes gördü. Bazı kişiler balkonlarına çıktılar. Oraya gidip bakınca adamın biri içmiş, kafasına göre silah sıkıyordu her yerde.
Polis çağırmadınız mı?
Herkes, polis geldi.
Polis zaten geldi.
Geldi mi?
Geldi, tutukladı onları. Adam iç.
Kaç kişiydi?
Tek kişiydi adam.
Tek miydi?
Tek.
İki.
Elinde silah şöyle sarhoş geziyor her yere sıkıp.
Tabanca mıydı neydi?
Arkadaşlar bir de birisine değse Allah korusun.
Tabanca.
Harbiden.
Arkadaşlar şimdi sıra bende. Arkadaşlar e, biz nasıl söylesem
Ulan bir şey diyeceğim de bu çöplerin bizden çektiği nedir?
<laughs>
<laughs> Elleme oğlum sesi, bak korkuyorum. Bırak çek çek.
valla yemin ediyorum arkadaşlar yemin
Efreni çekip
Vallahi yumruk.
ediyorum en korkunç şeyi ben yaşadım.
Ha anlat ha.
Arkadaşlar biz e, ya
donma mı işedin? <laughs>
Dur be dur be. Anlatsın.
arkadaşlar biz öğlen saat beş gibi üç gibi dışarı çıkmıştık.
Ne ara lan?
Hani çıkmıştık ya denize doğru geziyorduk.
He he.
Five minutes later.
Arkadaşlar <laughs> işte geziyorduk. Akşam saat on ikiye kadar gezdik. Sonra en son ben arkadaşlar denize bakayım dedim. Yani deniz böyle korkunçtu. Bir anda bir anda ayağım taşa takılıp bir anda ayağım taşa takıldı, suya düştüm denize.
Niye bakıyorsun? Bu, ne yapayım? <laughs> Korkunç mu şimdi?
<laughs> Korkunç değil.
Oğlum ne güzel işte yüzmüşsün ya.
Arkadaşlar bir de İslamgil geçen sene de gelmişti.
Ya aga şeydi.
Biz o, o senede bir video attık. Kedileri besliyorduk. O, o gün e, saat kaçtı? on iki birdi.
Sabahtı.
Evet, on iki bir arasıydı arkadaşlar. Onun da e, Nur İslam Mercan kanalında görürsünüz eğer takip ederseniz. Orada attıktan sonra denize gittik. E, bir gün sonra sabah saat yedide, yani deniz sıcak oluyor sonuçta, gece sıcak da. Gittiğimizde e, arkadaşlar şöyle balıklar vardı, zıplıyordular küçük küçük.
Anam.
Bir de e, denize giremiyorduk, yani büyük balıklar da var. Kardeşim de keşfetti o büyük balığı, bir kere ayağına, ayağının yanından geçti.
Ben girdim.
Bir de e, halamın abla, e, halamın kızının ayağından da geçti.
Şerefsizler, ben olsam ısırırdı onu.
<laughs>
Bu balıklar falan beni sevmiyor ya.
Arkadaşlar bir müzik patlatalım mı?
Yok. Yok ya, olmasın.
<laughs> Kısık sesli, kısık sesli.
Olmasın.
Arkadaşlar biz bence bir müzik Arkadaşlar bence biz müzik patlatmayalım.
Yok yok. Telif yeriz. Lan.
Dışarıdan bir ses gelir, biz kendimiz patlarız.
Ya Mercan.
Çalışmıyor.
Çalışmasın.
Harbi çalışmıyor.
Lan.
Hadi komik şey, komik hikaye anlatalım mı?
Hani çalışıyordu?
Komik hikaye anlatalım mı?
Kazık çanı çalışıyordu. Dur şunu açmayı dene.
Hayır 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 hayır, elleme elleme.
Komik hikaye anlatalım mı?
Ya elleme diyoruz, elleme diyor.
Bizim la bu. Bizim.
Tamam anladık anladık.
Ver.
Komik hikaye anlatalım hadi.
Buna basıyorsun şuradan bile çeker.
Ya açma oğlum.
Ya vurma lan.
Oğlum ne vuruyorsunuz lan?
Adam dövüyor.
Arkadaşlar.
Neyse biz uyuyup gelelim. Benim uykum geldi oğlum sizin.
Zıbar yat.
Arkadaşlar uyuduktan sonra da muzu yeriz.
<laughs>
Muzu mu? Lan şu muz bir çıkmadı arada. Şunları toparlayalım.
Ben telefonumu aldım, akıl ettim.
Aa.
Ana!
İnternet hala duruyor mu lan?
Bir tane çekiyor evet.
Hmm.
Ama az çekmeye başladı lan.
Neyse biz uyuyup gelelim.
Mercan. Dur. Mercan. Şş.
Ne oldu? Kaç, saat kaç lan?
Sıfır sıfır.
Oo, sıfır sıfır yirmi yedi. Uyumuşuz bayağı be.
Muhammed uyan. Oğlum çocuk keyfine bak arkada. Muhammed. Şş.
Uyan abi. Abicim uyan.
Muhammed. Oğlum hadi uyan.
Saat yirmi, sıfır sıfır yirmi yedi lan. Ama iyi uyumuşuz ha.
Oğlum ya. Bu arada indir lan ayağını tabii. Bu arada ilk defa
Arkadaşlar iki saattir uyuyoruz.
iki saat mi? Yok lan.
Oldu mu?
Saat yirmi dokuzda girdik.
Kaçta? yirmi yok. yirmi sıfır dokuz muydu? Neyse.
sıfır dokuz yirmi sıfır
Aga su
Bir
dokuz.
aldınız mı?
üç dört beş saat uyumuşuz. Yok.
Lan!
Aynen.
Kedi var.
Lan şerefsiz.
<laughs>
Lan. Oğlum kedi.
Ya şey şey güldürme ya.
Arkadaşlar kaportanın üstüne kedi çökmüş.
Arkadaşlar kedi vardı az önce kaportanın üstünde. Şerefsiz hep geliyor bizim tofaşımıza.
<laughs>
Beyler muzlarınızı alın.
Alayım abi.
Oğlum çok bağırmayın ha.
Camdan atıyor muyuz?
Ha? Yok.
Arkadaşlar biz çöp falan almadık, poşet falan.
Sana vereceğiz.
<laughs> Yo vallahi.
Orada bir yere yok, arkadasın ha.
Ya neredeyim ya?
E sen duruyorsun ya.
Ya ben, <laughs> ya ben köle miyim?
Evet.
Olabilir.
<laughs>
Yes.
Oğlum bu arada siz hep mi böylesiniz?
Aynen.
Yani hep uyandı, uyandığınızda falan.
Nasıl yani?
Sana
Böyle
Arkadaşlar ben
çekmişiz, ne yapak?
di, dir, diri gibi.
uyanıyorum. Ben uyanıyorum.
He.
Abim benim yüzüme su dökerek beni uyanıyor.
E okulu.
Uyanmıyor, ne yapayım?
Su döküyor.
Ana. Şş, sen ödevlerini yapmış mıydın?
Arkadaşlar abim daha ödevini yapmadı. İşte bu videoya kaç bin like gelsin?
Ne?
Bu videoya kaç bin like gelsin?
Bir mi?
Yok diyorum ki bu videoya kaç bin like gelsin?
Si.
<laughs>
Ya kaç bin demiyorum.
Abarttı. Arkadaşlar biz bu muzlarımızı yiyip geliyoruz. Yiyip geliyoruz arkadaşlar.
Yok.
Ne?
Kalacak.
Ne?
Benim emrim.
Arkadaşlar bunların akıl etmediği bir şey var.
Ne?
Aa!
Nereden buldun?
Su.
Evden mi aldın?
Buradan almış.
La ver, bırak.
Evden mi aldın?
Ya bırak.
Buradan aldın değil mi?
Ya bırak.
Kardeş payı, kardeş payı, kardeş.
Buradan mı aldın?
Ya bırak.
Dur bir, buradan mı aldın? Hayır, koy onu yerine.
İçmeyeceğim zaten aga.
Doldururuz aga.
Ya bir.
Hı hı, koy yerine bakayım.
Bunları nereye koyuyoruz?
Ha?
Muhammed alsın şu köşeye atsın. Çıkışta alırız.
Harbiden ya Muhammed, arkada duruyorum, bir işe yara
Aga niye bak?
Çekil.
bari.
Hayır.
Kavga etmeyin lan, videodayız.
Arkadaşlar harbi uykum geldi ya. Bayağı hala uykum.
Sen de kafanın üstüne koyarsın. <laughs> At kafanı.
Arkadaşlar yemin ediyorum en şanslıyım.
Korna çalışıyor mu?
Hı?
Arkadaşlar
Evet.
Korna çalışıyor.
onların almadığı bir şey var.
Yapma.
Justik. O zaten vardı ki.
Ver birini.
Birine
Gerek yok, gerek yok.
Al bir size. Kardeş payı.
Ver.
<laughs> Kardeş.
Ver.
Diğerini de ver Muhammed. Sende yastık da var.
Lan.
Ben yatıyorum.
Muhammed sende yastık da var.
E işte yatacağım.
İki tane yastığın var sende. Ver.
He var ya.
Arkadaşlar bizim Türk bayrağımız.
Şanlı bayram.
Koy bakayım onu yerine.
Ver oradaki yastığı.
Onu elini kırarım.
Ya ben yatacağım.
Başka yastık daha var.
Hani?
Aldım. Ver.
Ya yok sadece bu.
Ya oğlum kavga etmeyin lan. Ya ver şunu. Ya ne yapıyorsun? Terbiyesize bak.
İğrenç ya.
<laughs> Müzik patladı. Kalorifer çalışıyor mu orada?
Hı?
Kalorifer.
Arkadaşlar abim ödevini yapmadı. Eve gittiğimizde babam sonra abimi cıptız cıptız yapacak.
Cıptız cıptız yapsın. Aklına, kim getirdi bunu aklına?
Ne?
Havalandırma burada.
Evet.
Çalışıyor mu?
Ya yapma şimdi buz
Yapma.
Dur dur baksana işliyor mu?
gibi havayı yakacaksın ya.
Çalışıyor mu baksana.
Hayır, araba çalışmadığı sürece çalışma. Şey yapma.
Bizi.
Ben
Bunlar çalışıyor. Bunlar bununla alakalı.
Hı?
Bunlar bununla alakalı.
Hayır, elleme.
Aynen onda.
Oğlum ışığını kim kapattı? Al bakayım şunu. Al.
Koy.
Nereye koydun sen? Poşet var mı?
Poşet bilmem baksana.
Kirletmeyelim şöyle arabayı.
Peçete var mı?
Dikkatlice koyalım.
Peçete var mı şuradaki? Baksana bir.
Aa, varmış lan.
Peçete.
Ya sen söndürüyorsun Muhammed.
Muhammed.
Evet tamam yapmayacağım.
Bir daha yaparsan var ya.
Tamam Muhammed sen de elinde tutarsın artık onu.
Yok.
Sen yo koymadın sen oraya.
Peçete var peçete.
Hayır.
Sen onu elinde tutacaksın. O koltuğa koyanı keserim.
<laughs> Bu artık ikiniz de koyuyorsunuz.
Biz bu,
Biraz
biz bu Tofaş'ı yıllardır büyüttük, besledik.
e,
Lan!
at onu arkaya.
Şuna bir dayak atsan arkana. Pataklasın lan.
Zibidi. Kaporta. <laughs> Zibidi.
Siz görmeyin arkadaşlar.
Ay.
Siz, siz beni bakın. Bana bakın.
Aa! Ah, ah! Yapma, yapma lan. Yap baba.
Ben karısı
<laughs> Kara.
Oğlum canım sıkıldı, ne bak.
Ne bak.
Hadi komik hikaye.
Biz bir ne yapacağımızı bulup gelelim.
İslam.
Hı?
Benim uykum geldi ya.
Hı?
Benim uykum geldi.
Az önce uyumadık.
Ne bileyim uyuyak hadi.
Hı?
Uyuyak hadi ya. Uyuduk da.
Muhammed uyuyor mu lan? Muhammed uyuyormuş arkada.
Uyuyor aynen.
Işığı kapatayım mı?
Kapat.
Lan!
Ne oluyor? Ne oluyor?
Oğlum
Lan ne oldu?
uyandın mı nasıl?
Araba kilitleri niye? Ne oluyor lan?
Araba kilitli değil miydi? Elin mi gitti senin?
Arabayı kilitlemedin mi? Kilitlemiştim.
Elin mi gitti senin? Elin mi çarptı şey?
Nasıl kilitledin?
Yok yok.
Anahtar da burada.
İyice bakın, iyice bakın oralara.
Lan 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 lan. Vallahi gözümde şurada bir yerde ışık belirtti. Bu arada arkadaşlar hani ya aralarınızdan
Arkadaşlar ışık yandı.
Lan!
aralarınız aranızdan diyenler olabilir. Ya oğlum bunlar bebe lan böyle yalandan yapıyor.
Arkadaşlar.
Bu arada ciddiyim. Arkadan bir ses geldi.
Arkadaşlar çok karanlık alandayız. Otopark gibi.
Lan! Apartman ışığı yandı. Şurada şurada şurada. Şurada.
Kim yaktı lan orayı?
Arkadaşlar bir tane bir tane evin mutfağı
Şurada bak şurada bak.
Abi apartmanın kapısı kapalıydı.
yandı.
Şş, gölge var gölge. Şş, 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 şş.
Kapat.
Bekle.
Bizi görmesin.
Oğlum bu otoparkta sadece biz değil miyiz?
Diğer araçlar da vardı bu saatte.
Apartman zaten iki katlı değil mi oğlum? Şey gibi villa tarzında değil mi?
Bu saat. Aynen.
Evet.
Ya buraya kim girebilir ki?
Zaten komşularımız şeye gitti. Adı neydi? Ee, misafirliğe.
Aga zaten burada iki.
Zaten bu videoyu öyle çekiyoruz.
Aga burada zaten iki tane araba var.
Bir dakika.
İki tane değil.
Oğlum o şeyin misafirlerin olabilir. Şey komşuların. Şş, şş, şş. Bir dakika.
Arkadaşlar bir geliyormuş bir de. Yani
Oğlum az önce gördüm.
karanlık ortamdayız.
Beyler, beyler. Yorgan
Şu ışığı yandı göster.
Sen ışığı, telefon ışığı nerede?
Ben de.
<clears throat> Şu an beni görmüyorsunuzdur arkadaşlar. Yaksana.
Arkadaşlar şu anda hiçbirimizi görmüyorsunuz.
Ha, dur yakma yakma onu yakma. Onu yakma. Şu telefonun şeyiyle. Getir be getir be. Yak be.
Evet arkadaşlar anca görüyorsunuz bizi şu anda.
Arkadaşlar şu anda. Hani getir be. Getir be. Şu anda Muhammed arkada. Oğlum az önce.
Arkadaşlar otoparkta bir sesler var.
Vallahi bir ses geldi.
Apartmanın kapısı da kapı.
Şş.
Lan! Ne oluyor?
Oğlum, oğlum. Muhammed sen yapmadın değil mi? Hı.
Muhammed sen yapmıyorsun değil mi?
Yeter lan.
Yemin ederim.
Yeter
Nasıl yaptın?
Arkadaşlar
lan.
Anahtar da bizde.
arkadaşlar şu şu şuranın şeyi açıldı. Şuranın ışığı açıldı arkadaşlar bir anda.
Anahtar da burada duruyor. Kim kilitleyip açabiliyor lan bu kapıyı?
Oğlum.
Anahtar burada mı?
Şş.
Birine yedek anahtar mı yaptırdınız?
Bağırmayın.
Kapat şunları. Kapat kapat ışığı kapat.
Lan camını kapa camını.
Şşş.
Kork.
Telefon ışığı görmesin. Şşş oğlum ya.
Arkadaşlar. Lan gölge.
Gitti galiba. Gitti değil mi? Gitti hala.
Bilmiyorum, otoparktayız.
Gitti gitti. Aç.
Ya.
Bak bakayım etrafa, bak etrafa. Yok değil mi?
Yok, oradan birisi gidiyor, oradan birisi gidiyor arkadaşlar.
Yok. Yok yok. Hani lan?
Lan otoparktayız arkadaşlar.
Yok lan, o kediymiş.
Çok karanlık, zifiri karanlık var.
Arkadaşlar. Arkadaşlar pek emin değiliz. Kedi de olabilir mesela. Arabaya dokunmuş olabilir.
Az önce kaportanın üstünde kedi vardı.
Zaten gördünüz.
Ulan aklıma bir yandan gülsem mi korksam mı?
Ya uyuyak ya ben tam uykumda uyandırdınız.
Telefonumu alayım. Aha arkadaşlar ışık yandı.
Şş, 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 şş.
Işık yandı.
Hazırda bekle canım.
Allah Allah.
Arkadaşlar ışık yandı. Lan!
Bekle. Ben kapatayım.
Arabada değil lan bu.
Oğlum.
Arabanın farası böyle değil.
Arkadaşlar ben bakmak
Ne oluyor?
Aha.
zorundayım.
Ne oluyor lan?
Arkadaşlar ben bir çıkıp bakacağım.
Hayır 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 hayır. Yapma.
Kimse gözükmüyor.
Tamam.
Arkadaşlar en iyisi bir.
Oğlum yanım. Bir dakika, ben bunu göstereceğim abi. Ben bunu göstereceğim. Ama e, kam şey kamerada oldu. Tam görünüyor mu, sen bir bak.
Bakın arkadaşlar ışık yanıp sönüyor, sarı ışık.
Görünüyor.
Az önce yandı söndü.
Az önce yanıp sönüyor. Bakın.
Hadi.
Aha.
Aha azaldı, gücü azaldı. Oğlum orada hiç kim yok bu arada arkadaşlar, ciddiyiz ha.
Aynen hiç kim yok orada.
Hiç kim yok.
O.
Az önce de şu önümüz. Aha. Yandı söndü, yandı söndü. Görünüyor mu Mercan? Aha. Bak bak bak. Bu arada orka, arkadaşlar orada araba falan hiçbir şey yok.
Arkadaşlar şurada yuk yukarıdaki ışık.
Hadi lamba deseniz o bodrum kattaki şey lamba.
Aha arkadaşlar beyaz ışık da geldi.
Yok yok, beyaz ışık yok lan.
Yok yok kenarda.
İşte gösterdik arkadaşlar, kanıtımız da bu.
Yok beyaz ışık. Oğlum şey di şeydir lan belki.
Arkadaşlar siz
Bodrum'un ışığı falan.
Bir de geliyormuşlar etrafımızda.
şimdi soruyor. Dur.
Bodrum'un ışığı falan olabilir mi?
Arkadaşlar siz Arkadaşlar Arkadaşlar siz şimdi soruyorsunuz ki Bodrum'da
Bodrum ışığı yok lan.
Bu arada arkadaşlar telefon şuna tutturuyoruz.
mısınız?
Araba tutuyor.
Arkadaşlar
Harry Potter. Harry Potter.
Dur.
Arkadaşlar siz şimdi sor, soruyorsunuz ki siz yani şeyde değil misiniz? Park alanında değil misiniz? Biz e, arabalar fazla olduğu için park alanını tam çıkışta park ettik. O yüzden e, siteler falan
Daha doğrusu arabayı.
Aynen.
yani sığmadı, yer yoktu o yüzden.
Tofaşı.
Tofaşı. Oğlum bak.
Topaç.
Tofaş niye?
Topaç.
Ben buradan şeyim var. Şimdi buraya da dönemiyorum.
Arkadaşlar bir de burası.
Burada da benim burada cam var. Aa bakın isterseniz.
Arkadaşlar vallahi en rahat benim.
Bak bak gene söndü şimdi.
Aha söndü söndü söndü.
Komple söndü.
Şu an komple söndü.
Kapat ışıkları.
Şu an komple söndü.
Arkadaşlar en şanslı benim, ta, en, en arkadayım ve e, tam ortadayım.
Ayna yok mu lan burada?
Komple. Bu arada yani bagaj kilitli olmasa bile bagajdan arka koltuğa geçilebiliyor. Küçük bir delik var böyle. Şş, şş, elleme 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 elleme.
Dokunma. Ha?
Tamam sakin, bekle sakin.
Abi camını kapa bak ya.
Camın açık. Camın açık.
Camını açık.
Lan tövbe tövbe tövbe.
<laughs> Dişimde mi gördün?
Benimkisi kapalı. Ha? Arkadaşlar gitti değil mi? Aa yine oğlum bu yanır sönüyor.
Aynen.
Arkadaşlar bir, bir dakika biz bir bunu öğrenelim gelelim.
Araştıralım, öğrenelim neymiş.
Arkadaşlar bu arada bak ellerini göster, ellerini göster, ellerini göster.
Arkadaşlar az... Lan! Arkadaşlar ellerimiz burada.
Elini göster. Sen ikisini de göster, ikisini de göster. İkisini de göster. La ilahe illallah mı?
Ne oluyor lan?
Lan! Oğlum için. Işığı kapa, ışığı kapa. Işığı, ışığı kapa.
Kapa kapa.
Bu arada
Arkadaşlar bakın sarı.
Arabayı birileri kilit.
size size yemin ederim var ya ellerimiz şu an boşta.
Arkadaşlar sarı ışık yanacak.
Mercan, Mercan, Mercan. Mercan.
Heh.
Bekle, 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 bekle.
Arkadaşlar birazdan yine olursa görürsünüz.
Şu anda bak ışığı yaksana bir.
Bir dakika.
Işığı yaksana. Oğlum ne yapacağız lan?
Kime yapıyor lan?
Aga. Ne yapacağız? Şu anda bir şey görünmüyor.
Bilmiyorum.
Oğlum. Arkadaşlar biz birazdan geleceğiz şimdi. Arkadaşlar geldik, şu anda arabadan çıkamıyoruz. Hani korkuyoruz. Aa dur, Murat'ı arasana bir.
Murat. Aa doğru.
Biz Antalya'dayız ama o Bursa'da, yani bir şey yapamaz ama en azından taktik versin. Şöyle göster kamerada. Murat aranıyor. Ha.
Rusça olduğu için arkadaşlar tam anlaşılamıyor.
Hani?
Alo.
Alo.
Alo Murat, nasılsın?
İyi misin sen? Sen nasılsın?
İyi kanka, biz video çekiyorduk arabada yirmi dört saat geçirmek diye. E, şu anda videodayız bu arada. Hani arabada değişik sesler geliyor, böyle kapı kilitlenme falan, hani ne yapacağımızı bilemiyoruz. Hani dışarı çıkmaya çalışsak bir şey olacak diye korkuyoruz. Bize hani birkaç taktik verebilir misin yani?
Yani taktik istiyoruz.
Bir de otoparktayız.
Otoparktayız aynen.
Aga ilk önce etrafınıza başka arabalar var mı bakalım bir.
Var.
Evet beş altı tane var.
Var da şey sıra halinde birazcık.
İnsanlar falan var mı orada?
Ee, yok.
Kanka ış, ışık yanıp sönüyordu bizim bir önümüzdeki arabadan.
Yok, zifiri karanlık.
Bir de şey böyle e, sarı bir ışık yanıyordu. Hatta videoda çıkmıştı.
Galiba. Bak gene yanıyor.
Aa bak yine yandı, yine yandı.
O zaman o araba sizin önünüzde değil mi?
Aha, şu anda sessiz yani, ortam sessiz ama
Evet tam önümüzde.
Işık yanıp sönüyor.
Işık var.
Arabada kimse yok bir kere.
Az önce birisi geldi cama tık.
Tamam o zaman aga. O zaman arabanın farlarını yakın.
Ne yapacağız?
İyice bakarsınız ki bir diye falan.
far yanmıyor.
Aga fara yanmıyor.
O zaman camdan bakak.
Camdan mecburi.
Yani camdan baksak olur değil mi?
Ha.
Olur.
Yavaş yavaş aç.
Camı açıp camı
Arkadaşlar ben bakıyorum.
Şu an
açıp bakın bir ne var ne yok.
Arkadaşlar kafamı çıkarıyorum. Essela.
açtık şu an.
Şu anda camı aç. Arkadaşlar. Tövbe şurayı da aç.
Murat ayrılma kanka, bekle. Biri var mı?
Arkadaşlar araba var. Arkadaşlar
Araba varmış.
Var mı?
önümüzde önümüzdeki ışık meğersem arabaymış.
İçinde biri var mı?
Ama bir, içinde biri olabilir mi?
Önümüzdeki ışık İç, etrafta oturuyorlar aga, arabanın yanında oturuyorlar.
Bak. Bak bir. O zaman gizli gizli mi arkaya, arka bahçeden çıkacağız.
Kaç kişi?
Yani yapacak bir şey yok.
Aynen.
Otoparktayız ama arka şey bahçeye giriş var oradan.
Camı kapa. Camı
Oradan gireceğiz. Murat e, o zaman ne yapalım? Kapatak mı?
kapat.
Murat o zaman yapamazsak biz seni yine arayacağız.
Ona göre siz de camları bir şeyle kapatıp sizi görmesinler diye
Aynen.
Aha tamam.
size zaman siz de şey yaparsınız.
Ne, üstümüzü şey kapatalım.
Aynen.
Tamam şu anda arabanın ışığı yanıyordu da.
Ha. Siz de bir ışık falan yapmayın ki sizin nerede olduğunuz belli olmasın.
Tamam.
Tamam.
Evet şu an.
Taktik için teşekkür ederiz Murat.
Ben şimdi.
Hadi Murat sağ olasın kanka, hadi görüşürüz.
Ha. Ha, hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar du duydunuz Murat ne dedi? Hadi yapacak bir şey yok.
Şimdi eve gidene kadar e, videoyu çekeceğiz.
Video çek.
Kanka şimdi
Arkadaşlar
Orada bitireceğiz.
herkes ayakkabısını giysin. Ya Allah bir beyler.
vallahi bir
Dur dur lan dur.
Bekle.
lan ellerimizde yorganlar da olacak, daha zorlanacağız.
Abo harbiden.
Kafamızdaki yere gidiyor.
Öbür yastığınız nerede?
<laughs>
Bekle oğlum, karanlık yapmayın.
Öbür ya... Arkadaşlar dışarı karanlık.
Ya da oğlum kapatsak iyi olacak.
Arkadaşlar bakın sizin için nelere katlanıyoruz. Bir like atarsınız be.
Evet ya. Oğlum girmiyor lan ayakkabı. <laughs>
Ayakkabını niye açıyorsun? Zaten oturuyor.
Sana çekmişiz, ne yapalım?
Ya şey nerede yastık?
Oğlum bağırmayın bak, Murat ne dedi, sessiz söyleme.
Yastığı yediniz mi?
Yok yemedim.
Yastık sendeydi ya. Arasında herhalde.
Burada bak.
Koy arkaya o iki yastığı.
Telefonu da koyuyorum. One minute.
Ve ben bir ayakkabı giyeceğim.
Arkadaşlar Bismillah diye çıkıyoruz.
Arkadaşlar biz burada çıkacağız. Videoyu çekemeyiz. Telefon falan düşer. Korkuyoruz.
Çekil.
Ha?
Biraz olsa kayıt yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar.
Yani yapabilirsek.
Tamam. Beyler şimdi bu arada buradan çıkmıyor.
Evet arkadaşlar biz toparlanalım, geliyoruz. Lan!
Ay, haydi bismillah.
Arkadaşlar yine geldi o ses.
Haydi bismillah.
Arkadaşlar açıyoruz
Haydi bismillah.
Bekle bekle bekle.
kapılarımızı.
Dur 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 dur. Bekle.
Aga e,
Böyle.
Ha?
direkt girişe koşuyoruz.
Muhammed sen koşabilir misin eve doğru?
Evet.
Ha? O zaman şu yorganları al, elinden geldiği kadar.
Aynen şunları da.
Aga ben işini alamam filan, onları filan alamam aga.
<laughs>
Oğlum şu yorganları al bari sadece.
Alsana abi, tek yorgan ya.
Tamam bir şeyleri alır.
Yorganları arkadaşlar Muhammed'e vereceğiz.
Sen şunu sen al.
Bari e, dua okuyup çıkak aga.
Onu sen al, ben de bunu.
Dur.
Durun bari dua okuyalım da öyle çıkalım.
<laughs>
Bekle. Sen şunları al.
Ha.
Tut şunu.
Koyun onları, dua okuyalım.
Ben de şu peçeteyi götürüyorum.
<laughs> Ya kendi
Sen peçete
<laughs>
peçetini arıyor.
peçeteyi bana.
Ya oğlum. Iy.
<laughs>
Oğlum şu muzun şey.
Arkadaşlar dua okuyup öyle çıkıyoruz.
Şş. Açıyoruz hadi. Çık çık çık
Ya
Allah.
yavaş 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 yavaş. Bir şey unutmadınız değil mi?
Yok yok.
Mercan dışarıda şu an. Oğlum yavaş.
Allahu Ekber Allah.
Yavaş.
Işığı kapat, ışığı ışığı.
Işığı mı?
La
Oğlum bekle.
Aga çık. Koş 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 koş. Giriş koş giriş koş.
Koş.
Bize bak.
Koş, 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 koş.